Evet arkadaşlar, şu anda Amasya'ya bağlı Karaibrahimgil köyündeyiz. Ve Ağustos ayında şu gelen kara bulutlara bakın. Ee, bin beş yüz rakımda e, yaşayan köylüler burada temiz havayla yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi yağmur bulutları gidiyor. İşte köy burası. Karaibrahim Köyü Cemevi. Karşıda gördüğünüz su deposu.
Ya sen ağaç
Hoş bulduk amca.
Aşçı.
Evet.
He, döner ustası, yemek ustası, tavuk döner ustası. Amasya'da. Geldin mi Amasya'ya hiç? Aha, içindenim. Aşağı dırıt yukarı pırıt. Aleykümselam. <laughs> Gel gel.
Merhaba.
Gel.
Keçici Baba'nın direk.
Tahsin abi, burası neresi şimdi?
Keçici Baba'nın nazarlaması direk.
Mezarlaması, direnişi.
Evet, nazarlama yerine.
Yani yangın çıktı. Bu direkt yanmadı.
Evet. Yani bu evin yarısından çoğu yandı.
Evet.
Bu gözünü sevdiğim direkt yanmadı.
Yanmadı. Yani
Bu gözünü sevdiğim şu taş sabaha kadar eştiler.
evet. Evet.
Yani kaldırak diye yine de kaldıramadılar taşı.
Yani bunu neye bağlıyorsun? Bu Keçeci Baba'nın
Nazarlaması.
Nazarlaması
He.
nazarlamasına bağlısı.
kudretli bir evliya şeyi yani.
He.
Evet. Güzel.
Allah daim yaşa.
Allah mekanı cennet etsin.
Cümlemizin.
Cümlemiz.
Bak şu bayrağımız burada takılı, gördün mü bayrağı?
He.
Evet. Pek teşekkür ederiz.
Burası oturma salonu güzel değil mi?